Herkese güzel bir Toronto akşamından merhabalar. Bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş ve e, Ontario Gölü'nün sahilinde ateş yakıyoruz. Buranın, burasının ismi Cherry Beach ve şu an e, Mehmet Doğru var. Ben memleketten arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz buraya gel.
Heh.
Mehmet Doğru. Arkadaşlar görünmüyor artık ama yani yüzler net görünmüyor. İdare edeceksiniz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, öyle bir röportaj yapacağız. Ee, çünkü uzun zamandır bir araya gelmiyoruz değil mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Tehlikeliyiz gene ha.
Tehlikeliyiz. Ne yapıyorsunuz?
Gene ate gene gene ateşi yaktık.
Ne yapıyorsunuz? Hadi siz kendinizi tanıtın.
Gene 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 soğumuş Kanada'yı kendi imkanlarımızla bir şekilde ısıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Hatta ben şunu şöyle tutayım.
Yani evet, evet.
Işığı yüzünüze. Ha, şimdi şu an iyi oldu.
Değil mi?
Evet, şu, şu an sizin kendinizi tanıtmanız gerekiyor.
Biz
Sen başta sen, senle tanışıklığımız zaten memlekete dayanıyor.
eh, evet, evet. Biz alelade normal insanlarız. Yani e, Türkiye'de normal yaşıyorduk. Burada da normal yaşıyoruz.
Bence normal yaşamıyordun Türkiye'de.
Evet, evet.
<laughs> Yani ben şimdi oralara hiç girmek istemiyorum.
Orası zaten <chuckles> evet, detaylar zaten çok e, eğlenceli.
<laughs>
O detaylar sıkıntılı, eğlenceli.
Hı hı.
E, ama e, normaldik yani gelir seviyesi vesairesi vesairesi normal, hatta normalin altında insanlardık. Orada yaşarken bir takım şeylerde zorlanıyorduk. Fakat burada aynı şeyleri yaparken hiç zorlanmadan güzel yaşayabiliyoruz.
Şu an ateş yakıyoruz zaten.
Evet, evet.
Şöyle şu, şu görmüş olduğunuz da Ontario Gölü ama görünmüyor. Biraz yakına gideceğim. Göstermek anlamında. Işığı da tutmama rağmen yok, göz, gözükmüyor. Yine arkadaşlara dönüyorum. Ama seninle orada güzel ya- şeyler yaptığımızı düşünüyorum Türkiye'de.
Evet, evet. Biz Türkiye'deyken e, ya işin aslı ben e, buraya gelirken bir takım arkadaşlara buraya geleceğimi söylediğimde arkadaşlar bana şey demişti. E, Mehmet abi işte sen e, Türkiye'de
Bu arada Mehmet abi demeyelim ya. Senin ünlü bir soy ismin var, Doğru.
tamam. Evet, evet dediler, doğru, doğru.
Yani do, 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 doğru soy ismini ben çok seviyorum.
Evet, doğru, doğru dediler.
Doğru. Hacı Doğru diyorum ben kendisine. Memleketten arkadaşım.
Evet. Ee,
Bir dakika. Hı.
diyorlar doğru diyorlar, sen Türkiye'de hep böyle kafana göre yaşadın. Yani ne istediysen onu yaptın. Pervasızca yaptın. Ve şimdi zaman doldu, sen bir takım şeyler artık yapamayacak hale geldin. Türkiye'nin durumu biraz e, kritik oldu vesaire. Şimdi gidiyorsun yurt dışına, yurt dışında yine bir şeyler yapacaksın.
Evet, yapıyorum. Eğleniyorum, eğlenceyi seviyorum. Yaşamayı seviyorum. Ee, yaşamayı seviyorsan yaşanabilecek güzel yerlerden birisi Kanada. Evet, iklim şartları zor vesaire vesaire birçok zorlukları var. Fakat e, şöyle bir şey var. Her şeyi yapabiliyorsun. Yani sana o imkanı veriyorlar. Burada mesela e, insanlar arasında zengin fakir ayrımı yok. Mesela Türkiye'de e, zengin insanların veyahut da gelir seviyesi yüksek insanların gittiği yerler ayrıdır. Düşük seviyedeki insanların gittiği yerler, takıldığı yerler ayrıdır.
Hı hı.
Bunlar farklıdır, farklı dünyalardır. Türkiye'de üç dört dünya vardır. Burada tek dünya. Ben mesela bu örneği çok insana veriyorum.
Hı hı.
Ben bazen markete gidiyorum. Arabayı park ediyorum. Sağ tarafımdaki arabaya bakıyorum. <laughs> McLaren veya Ferrari. Aa diyorum, bu adam buraya gelmiş. Benimle aynı yere gelmiş.
Ama sen de binebilirsin ona.
He?
Sen de binebilirsin.
Ben de bilebilirim. Burada ona imkan var.
Evet.
Aynı yerde duruyoruz. Yani e, devlet öyle bir sistem oturtmuş, öyle bir e, standart oturtmuş ki sen kendini asla kötü hissetmiyorsun veya eksik hissetmiyorsun. Yani diyorsun ben tamım. Her konuda tamam. Bu, bu zaten e, yaşadığımız coğrafyadan geldiğimiz coğrafyayı farklı kılan veyahut da bizim buraya geliş amacımızı e, haklı çıkaran bir sonuç.
Peki buraya getiren nedenler neydi seni? Yani nasıl karar aldın? Ben senden önce gelmiştim biliyorsun.
Evet, buraya getiren sebepler e, işin aslı, evet evet evet.
Konuşabilirsin yani benle konuştuklarını falan.
Evet. Seninle daha önce Amerika, sen Amerika'dayken de konuştuk bir takım şeyler. Ben dedim evet, e, hayırlı olsun, güzel dedim. E, Amerika iyidir ama çok iyi değildir. Amerika güvenli bir yer değil. Amerika sıkıntılı bir yer.
Sen de Amerika'da yaşadın.
Evet, yaşadım ben Washington'da.
Nerede yaşadın?
Bir beş altı ay falan.
Washington'da.
Ee, şimdi seninle konuştuk. Sen sonrasında bana Kanada'ya geçtiğini söyledin ve Kanada'dan bahsettin. Ben daha öncesinden de Kanada ile ilgili bir takım fikirlere sahiptim. Yani Kanada'nın e, güvenli, ya güven önemli bir şey.
Hı hı.
Yani e, sokakta, evet, sokak,
Tabii canım. İnsan kendini güvende hissediyor. Mesela şu an, şu an bu karanlıkta ormanda ateş yakıyoruz. Hiç kimse rahatsız etmiyor.
evet, bu hiçbir problem. Burada problem değil böyle şeyler. Yani e, burada güzel yaşama her türlü destek var. Evet, sen e, Amerika'dayken söyledim. Ben dedim hayırlı olsun, güzel dedim, Amerika iyidir dedim ama benim ilgimi çekmiyor. Sonrasında sen bana dedin e, Kanada'ya geçtim. Anlattım biraz. Kanada'yı daha önceden de biliyordum. Aa dedim ben geliyorum. Vize işlemleri vesaire, öğrencilik vesaire bir takım şeylerle ben buraya geldim. Burada şu an yaşıyorum. Ee, gerçekten e, güzel, insan özgür olduğunu, insan insan olduğunu, özgürlükten ziyade insan olduğunu. Çünkü bir takım şeyler e, Kişinin içindeki dinamikleri ortaya çıkaran şeyler sadece e, para vesaire değildir. Burada paradan daha değerli şeyler var.
Hı hı.
İnsan burada e, özgür olduğunu hissettiği zaman dinamikler ortaya çıkıyor.
Hatta e, özür dilerim.
Senin potansiyelin. Heh.
Şunu da söyleyebiliriz değil mi? Mesela biz burada e, üç tane memleketli e, arkadaş olarak duruyoruz ya.
Hepimiz de Urfalıyız bu arada arkadaşlar.
E, he. Mesela ateş yakmışız, sahildeyiz. Böyle kendi başımıza bir şeyler yapıyoruz. Bunu e, kadın olarak da mesela burada yapmak, bu şekilde yapmak çok
Evet.
Değil mi? Bir, bir, bir kadın gelip burada tek başına
yani
Aynısı.
veya arkadaşlarıyla aynı e, etkinliği
Aynısı.
yani evet, yani buranın ortamında hani bunu belirtmek biraz şey olur.
gerçekleştirebilir.
Hani insanlar şaşırabilir. "Aa, neden bu böyle bir şey belirtiyor?"
Ya ama takipçilerimiz genelde hep Türkiye'den, yani onlar bu tarz sorular yöneltiyor.
Heh, yani işte ben de o yüzden bunu belirtmek istiyorum. Yani e, burada bir kadın olarak da bir ateş yaksan e, veya otursan, bir erkek olarak da yaksan otursan, yani her şekilde burada bir e, gerçekten böyle hissedilir bir e, ha- hayata güven yani he, yani kesinlikle
Evet, özgürlük var. O özgürlük yani.
Ben ben şeye gittim, kuzeye gittim, böyle Kanada'nın en kuzeyine.
Evet.
Şey yaptım mesela Kızılderililerin kasabasında yabancı olmama rağmen orada böyle çekimler yapıyordum, canlı yayınlar yapıyordum falan. Hiç bir, bir insan e, durdurup da sen ne yapıyorsun falan demedi. Başıma bir şey gelmedi. Gece on bir on bir buçuklara kadar hani oralarda güneş e, gece on bir on bir buçukta ancak batıyor. Gündüz olduğu için. Ormanlarda gezerdim, kasabalarda gezerdim falan. Hiç kimse bu durumu yadırgamadı.
Evet.
Yani o yüzden ben mesela kendimi Kanada'da hep güvende hissetmişimdir.
Seni doğal halinle seni insan olarak kabul etmişler.
Hı
Yani senin mesela e, herhangi bir statüye sahip olman, mesela ekonomik anlamda veyahut da birilerinin tanıdığı olman, birilerini tanıyor olman onlar için çok önemli değil. Burada senin insan olman, temel odak noktaları zaten o.
hiç önemli.
hı.
Diyorlar biri bir, bir insan bir şey yapıyor. Evet, insan bir şey yapıyor ve keyif alıyor.
Hı hı.
Ee, böyle kötü e, çekememezlik vesaire şeyler yok.
Yok.
Sadece insana insan olarak bakıyorlar. İnsan bir şey yapıyorsa bir bildiği vardır. Sevdiği bir şey vardır veyahut da e, hoşlanıyordur onu yaparken. Bunu görüyorlar ve buna göre hareket ediyorlar. Buna göre reaksiyon veriyorlar. Bu, bu, bu güzel, başarılı bir şey yani.
Babacım şöyle bak, ben iki yıldır buradayım, tamam mı? Ee, iki yıldır burada mesela şunu söyle söylemek istiyorum. Mesela biz Türkiye'de maalesef böyle çok fazla e, polis baskısına maruz kalıyorduk. Hani normal standart bir şey. Ben işte ya şöyle,
Nasıl polis bunu yani mesela bir şehirler arası yolculuk yaptığında kaç a, arama noktasında
Tabii canım.
kesinlikle yani şehirler arası yolculuk
durduruluyordun?
Evet.
yaparken zaten ben bir küçük küçük bir ilçede çalışıyordum mesela, esnaflık yapıyordum.
Taciz yani bu. <laughs> Evet.
Benim e, dükkanımın karşısında mesela, dükkanım yolun kenarında, bir kenarında ben varım, öbür kenarında polis noktası böyle.
Hı hı. Sen tanıyorlar, bir de esnaf olduğunu biliyorlar.
Biz böyle komşu olmamıza rağmen tabii tabii tabii. Yani ben bunun çok fazla mesela rahatsızlığını yaşadım Türkiye'de. Yani ben buraya getiren sebeplerin arasında zaten bunlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsun ben Türkiye'de kendi e, zaten e, hani sosyal anlamda bir ortamımı kurmuştum. E, e, çalışıyordum. Yani ekonomik anlamda da rahattım. Kendi evimi almışım, arabalarım var mesela, birden fazla arabam vardı.
Hı hı.
Hani e, istediğim zaman istediğim şeyleri yapabilecek e, durumdaydım. Zaten çok öyle fazla yüksek şeyler istemiyorduk yaşıyorken.
Hı hı.
E, ama gerçekten mesela o rahatsızlığı hissediyordum Türkiye'de. Burada mesela iki yıldır buradayım. E, iki yıldır burada mesela sadece bir defa e, ben polise böyle kendimi tanıttım. O da buraya ilk geldiğim zaman, daha burada bir haftalıktım.
Evet.
Ee, bir işe girecektik seninle beraber, böyle ilk geldiğim hafta bir iş bulmuştum, çalışmaya başlamıştım. Ben arkadaşımı eee, okul alanında bekliyormuşum. Yani ben bilmiyorum, tam buraya yeni gelmişim, ilk defa evimden bu kadar uzağa gelmişim.
Hmm. Hı hı.
Okul bölgesinde bekliyormuşum hani, bir de sırt çantasıyla.
Bir de yaşın gereği.
Tabii tabii, bir de işte sırt çantasıyla gelmişim. Eee, polis geldi kibarca işte eee, sırt çantasıyla orada bekliyor olduğumu görünce insanlar zaten aramışlar. Yani çünkü okul bölgesinde öyle bir tabii yani görünce burada insanlar arıyorlar.
Hı hı. Tabii canım, arıyorlar.
Güvenlik çok çok önemli çünkü.
Hı hı.
Polis geldi. Eee, sonra işte tanıştık böyle. Ben Kanada'ya yeni geldiğimi söyledim. Eee, işte çalışmak için oraya geldiğimi, arkadaşımı beklediğimi söyledim. İşte hoş geldin falan. Böyle hiç kimliğime bile bakmadı yani. Ben yeni geldiğimi anlayınca böyle çok kibar bir şekilde e, tanıştı benimle.
Hı hı.
Hoş, ülkemize hoş geldin dedi. Burada bekleyebilirsin dedi. Ben e, hani benimle tanışınca benden bir e, endişe duymayınca e, orada bekleyebileceğimi söyledi mesela. Ben orada bekledim.
Hmm.
E, sonra arkadaşlarım geldi. Ben çalışmaya başladım. Hani hiç böyle mesela o e, kesinlikle.
Rahatsız edecek bir durumla söz, yani karşılaşmak söz konusu değil. Mesela trafikte Türkiye'de bakıyoruz, insanlar şey yapıyor, trafikte giderken kurallara uyduğu halde e, bir başkasının kurallara uymaması sonucu e, canı tehlikeye girebiliyor. Ya mesela burada öyle bir durum söz konusu mu?
Şiddete uğrayabiliyor. Şimdi
Ben eee Türkiye'ye daha geçen gittim ya.
Hı hı.
Ben mesela Türkiye'den yakın zamanda gelmişim. Türkiye'nin trafiğini hala biliyorum, unutmamışım.
Ya bu gittiğimde mesela o ona mesela hazırlıklıydım böyle araba kullanırken hakikaten babam ya babam bana yemin ederim sana bir yerde dedi
Hacı doğru ateş atabilir misin şey o paletin odunlarına?
Evet. Ha, ha, ha.
he odun.
Çünkü şey olmadı, ateşimiz de sönmek üzere. Bu büyük odun da yanmadı.
Evet.
Evet, böldüm ben, sen devam edebilirsin.
Eee, trafikte mesela bir yerde babam mesela Türkiye'de ben araba kullanırken babam dedi yani sen direksiyonun zayıf dedi yani sen eee, şey yap yani çünkü ben hani buranın eee, kurallarına em, alıştım yani çünkü biliyorsun iki yıldır burada yaşıyorum ve eee, her gün maruz kalıyorum bununla yaşıyorum.
<chuckles> Hı hı. Hı hı.
Eee, yani gerçekten şimdi gideyim mesela orada işte yaya geçidine dikkat edeyim. İşte stop line'da durayım. e, Stop sign'a mesela dikkat edeyim.
Hı hı.
Stop sign zaten biliyorsun Türkiye'de var ama yok.
Tabii bu- yani orada durursan kazaya sebebiyet versin.
Yani kimse bir kesinlikle o e, trafiğin akışına bir e, engel olur bence.
Hı hı.
E zaten o yaya geçidinde falan yayalara yol vermek işte arkadan sana çarpacak aracın mesela o e, şiddeti göze alman anlamına geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hep mesela e, bir gözün arkada e, hareket etmen gerekiyor. Yani maalesef Survivor e, gerçekten e, yani parkur çok daha fazla zor artık Türkiye'de.
Evet. Hı hı. Maalesef. Öyle. Evet. Şimdilik bu kadar yeter mi?
Ama e, şöyle bir şey var, ben şunu da belirtmek istiyorum. Mesela bizim e, değerlerimiz vardır ya, ortak değerlerimiz.
Hı hı. Örf ve gelenekler örneği. Ben onlara çok önem veriyorum.
Kesinlikle mesela ortak değerlerimiz, herkesin kendine ait değerleri vardır. Bir de ortak değerlerimiz vardır. Ortak değer verdiğimiz şeyler genelde eee, aynıdır yani çok değişmiyor.
Hı hı.
Hani eee, o ortak değerler için mesela birçok şeyi eee, göze alabiliyor insan biliyorsun.
Hı hı.
Yani hani o anlamda hani zaten o ortak değerler eee, kesinlikle o Türkiye'de mesela memlekette diyeyim daha doğrusu o sıcaklığı kesinlikle hiçbir yerde ne kadar para harcasan da bulamıyorsun zaten.
Hı hı. Artık hissedemiyorsun. Yani o o şey, o hassasiyet bitmiş.
Ya kesinlikle yani eee, ha- gurbetin gurbet yani ben buna gerçek gurbet diyorum.
Hı hı.
Hani Avrupa falan benim gözümde artık çok fazla şey değil.
Yok gurbet değil. Hatta şey, ben bazen şunu söylüyorum. Diyorum ki hani şey oluyor ya, e, Türkiye'de gurbet üzerine çok yakılmış türküler var. Yarım İstanbul'a gittin işte beni unuttun falan.
Evet.
Heh, işte
Gurbet türküler. Aslında gurbet burasıdır, biliyor musun?
yani işte ben de tam olarak onu söylüyorum.
Gurbet hı hı.
Yani
Avrupa mesela, Avrupa coğrafya olarak birbirimize yakınız. Kültürel alışverişimiz olmuş.
kesinlikle
Kendimizi memleketimizde gibi hissediyoruz.
kesinlikle babacım yani tabelaya baktığın zaman dili yabancı olsa da tabeladan bir şeyler anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Ama Burada öyle değil yani burada gerçekten dil farklı, ölçü birimleri farklı, uzunluk birimleri farklı.
Her şey farklı.
Yani gerçekten burada e, i- elbise yani i- kıyafet almak istediğin zaman mesela ayakkabı ölçüleri bile farklı.
Tabii canım, burada her şey farklı.
Avrupa'da öyle değil. Avrupa'da yakınsın coğrafi olarak da sosyal olarak da yani burası gerçekten ölçünün değiştiği yani güneşin öbür tarafında işte kalan kısım e, oluyor. Yani o anlamda gerçekten uyum sağlamak zaten e, hiç kolay olmuyor. Dediğim gibi e, bu değerler mesela değerler de yani kesinlikle e,
Şey diyor ya, gurbet bu gurbet deyince e, akla şey parçası gelir.
hissettiriyor yani kendini.
Neden geldim İstanbul'a?
Hı hı.
O parçanın orijinali bilemiyorum.
Yozgat'tan adam kalkmış gelmiş yani gurbet sanıyor orayı.
Evet. Evet. Evet, dur dur. Yo yo, o değil.
<chuckles>
İşin aslı farklı. O parçanın orijinali neden geldim Amerika'yadır.
Hmm.
O parçanın aslı neden geldim Amerika'ya.
Hı.
O parçayı sonra İstanbul diye değiştiriyorlar.
Oo. Hmm.
Bu gerçek yaşanmış bir şey yani. O şarkının yazarı.
E tabii adam gelip New York'ta neyin ne olduğunu anlıyor yani.
Evet. Adam Amerika'ya geliyor. Gerçekten gurbetçilik burası.
E hepimiz hepimiz yaşamadık mı bu durumu?
Tabii canım yani.
Mesela ben New York'a gittim, Times Meydanı'nda böyle bir gece yarısı orada bekliyorum. Allah'ım ben neredeyim diyorum. Gökyüzüne bakıyorum, çevreme bakıyorum.
Evet.
Her şey farklı yani.
Evet. Orada orada benim çok güzel bir günüm oldu.
Ama babacığım kesinlikle e, şöyle de bir şey var. Yani bir insan ömrüne e, şöyle bir seyahati sü- sığdırabiliyorsa hakikaten helal olsun ona benden.
Katmalı. Yani anlam burada değil mi diyorsun?
Yani bu e, şey değil zaten e, herkesin maalesef yapabileceği bir şey değil.
Hı hı.
Yani çünkü e, bizim dünyamız ile dışarıdaki dünya arasında da dünyalar kadar fark var.
Tabii.
Mesela buradaki bir insan işte e, bir Orta Doğu seyahatini mesela bir Türkiye seyahatini, bir Avrupa seyahatini mesela bir yaz tatiline sığdırabiliyor biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi e, bizim memleketteki kaç tane insanın mesela ömründe böyle bir Amerika kıtasını seyahat etme gibi bir e, planı var? Maalesef çok çok az.
on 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 ilin üzerine on ilin üzerinde gezmiş olan insan sayısı zaten çok az.
Kesinlikle.
Yüzde yüzde yirmi yirmi beşi Türkiye'nin yüzde yirmi yirmi beşi Türkiye içinde on ilden fazla ili ge- gezmiş yani.
Heh, yani ben de kendi adıma mesela ben o coğrafyanın mesela bir e, bireyi olarak bu e, Seyahat tecrübesini kendime kattığım için kendimi gerçekten şanslı hissediyorum. Ee, kendimde he, kendimde bunu bulmuyor muyum?
Şans ve cesaret, evet.
Evet, bunu kendimde buluyordum.
Evet.
Yani kendime yakışanı yaptım ve bugün Ontario, Lake Ontario'nun kenarında ya
<laughs> Ya tabii tabii.
Neyse, iyi yaptın. Hoş geldin Kanada'ya tekrardan.
hoş bulduk.
Ee,
Evet, evet, bu arada buranın en popüler kelimesine Welcome to Canada.
Aynen. Welcome to Canada.
welcome to Canada.
Kanadalıların hepsi, istisnasız Kanadalıların hepsi konuştuğun zaman mesela ben işte e, göçmen olarak geldim, mülteci olarak geldim vesaire dediğin zaman her zaman derler Welcome to Canada.
<laughs>
Baba
Gülerek söylerler.
He, welcome to Canada. Tabii canım, yani mesela mesela orada as ya ben Türkiye'de askerlik yapmadım.
Gülerek söylerler, seni karşılarlar.
Askerlik nasıl bir şey bilmiyorum. Ba- bazen soruyorum arkadaşlara, yani nasıl bir şey askerlikle burayı kıyasladığımda.
ben de aynı şey.
Yani diyor burayı askerliğin yüz katı düşün.
Zor ama Welcome to Canada.
Burası daha zor he. Evet.
Yani gerçekten
Yani bunun
Welcome to Canada, yani burası bir okul mu, bir yani üniversite mi, hatta bir master programı diyebiliriz herhalde.
doğayla, doğayla öğreniyorsun.
kesinlikle insan hayatına kattığı. Yani bu şey gibi mesela kahve kuyruğunda böyle insanın üşürken dişleri birbirine değiyor ya, Tat tat sesini duyduğu zaman
Hı hı. Hı hı. Ben bazen sabah erken işe gidiyorum.
heh, işte arkadaki
Tamam mı? Saat altıda falan uyanıyorum, diyorum ya al sana welcome to Canada yani. <laughs>
Ama ama Kanada.
Kanada, evet.
Ama gerçek.
Ya yok, ben şey değilim, hani bundan şikayet etmiyorum.
Evet. Evet.
Hani bu kadar zor olmamalıydı diyorum bazen.
Ya şeydir. E, bundan iki yüz yıl önce insanlar buraya, şimdi mesela biz e, burada yaşıyoruz. Evet, standartlarımız çok yüksekte. Türkiye'ye göre çok yukarıda standartlar. Evlerde ısıtma sistemleri, soğutma sistemleri çok kaliteli. Ama biz şu an geldik ve rahat ediyoruz. Bu şartlarda mesela isyan eden birçok Kanadalı, buraya gelmiş göçmen Kanadalı insan var. Ama yani biz şikayet ediyoruz. Bundan iki yüz yıl önce insanlar gelmişler, burada emek vermişler. Burada başarmışlar, zoru başarmışlar.
Hı hı.
Gerçekten zoru başarmışlar. Ben onlardan gelen zorluğa da eyvallah çekiyorum. Kanadalılar gerçekten başarmışlar.
Kanadalılar bence, yani Kanada'da uzun süre yaşayan bir insan dünyanın her yerinde yaşar.
Aynen öyle. Çünkü doğayla doğayla yaşamayı biliyorsun. Doğayla iç içe. Zaten Kanada'da doğayla iç içe yaşıyorsun. Her yer yeşillik, her yer ağaç, her yer börtü böcek, her yerde. Ya düşünsene, Türkiye'de evinde yaşıyorsun. Sen Memo en son ne zaman hamam böceği gördün vesaire gördün.
babacım hayır hayır ben eee, bu konuda tam olarak size katılmayacağım.
<laughs> Doğayla yaşıyorsun. Evet.
Benim gözümde Kanada'da yaşamış bir insanın değil. Bizim gibi mesela ben Urfa'na, Urfa'dan gelmişim buraya.
Evet.
Benim mesela ülkemde benim
Cehennemden.
<laughs>
şehrim sıcaklığıyla popüler olan bir
Hı
Cehennem.
e,
Canım.
Welcome to hell.
bölge.
Çöl ya.
Evet.
Yani kesinlikle mesela yazın e, hava sıcaklıklarının mesela elli altı, elli yedi, elli sekiz dereceleri bulduğu e, dönemler oluyor. Şimdi ben öyle bir iklimden çıkıp mesela E, Kanada'ya gelmişim. Ben buranın kuzeyine de gittim mesela. Buranın kuzeyinde de bulundum.
Hı hı.
Oranın soğuğunu da gördüm. Ben kesinlikle ve kesinlikle soğuk adamı değilim. Soğuk insanı değilim.
Hı hı.
Ee, ama ben e, Urfa'dan gelip o yazın elli sekiz dereceleri gördüğümüz sıcaklıklardan çıkıp mesela burada eksi otuz beşler, eksi kırklara kadar e, görüyoruz hep beraber.
Hı hı.
Ee, bunu da gördüm mesela. Eğer burada mesela bir beş yıl on yıl yaşarsam işte ben asıl mesela dünyanın her yerinde yaşayabilirim artık.
E tabii burada bir de şey, yani burası minyatür bir dünya, yani bütün kültürlerin e, bir arada yaşadığı bir ülke olduğu için yani dünyayı gezmektense Kanada'yı gezmek bence dünyayı tanımakla eşdeğer.
Kesinlikle. Kesinlikle. E, zaten e, buranın öyle birçok e, bölgesi var ya, biliyorsundur yani Çin mahallesi mesela gidiyorsun.
Hı hı. Ben hepsini gezdim.
He, yani e, bir Çin'e gitmiş gibi oluyorsun.
Hı hı.
Yani e, ne bileyim, milletler anlamında evet.
Yani Kanada böyle arkadaşlar. Bu arada e, ikisi de Mehmet. Biri Mehmet doğru. Diğeri de Mehmet. Düz Mehmet, Büyük Mehmet, büyük küçük Mehmet.
Büyük Mehmet, küçük Mehmet. <laughs> Evet.
Mehmet Demir.
Ee, eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Tekrar röportaj yapabiliriz arkadaşlarla. Şu an öyle bir e, giriş yaptık. Bu giriz, he, bu girizgah olsun.
Spontan oldu.
Eğer daha fazla videolar, daha fazla ayrıntılı ayrıntı bekliyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Bir başka videoda veya canlı yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bak.
Ya.